Jet pilotlarının teknolojik giysileri hangi canlıdan taklit edildi? Boyunlarının uzunluğu yaklaşık 2 metre, yani kalplerinden pompalanan kan beyine ulaşması için 2 metrelik yol almak zorunda. Buna uygun olarak da kalpleri üstün bir yaratılışa sahip. Yaklaşık 60 santimetre genişliğinde ve 12 kilo ağırlığında. Normalde zürafanın güçlü kalbinden pompalanan kan başını su içmek için eğdiğinde beynindeki damarları patlatması gerekirdi. Ama böyle olmaz. Çünkü zürafanın damarlarında basıncın kontrollü bir şekilde akmasını sağlayan kapakçıklar bulunuyor. Jet pilotları günümüzde teknolojinin yardımıyla yüksek irtifada sorunsuz olarak uçuş yapabiliyorlar. Ancak hala bir takım kritik nedenlerden dolayı kendilerini sınırlamak zorundalar. Örneğin yer çekimi. Jet pilotları uçuş esnasında çok yüksek hızda dalış ve dönüşler yaptıkları için yer çekiminin gücü daha da artıyor. Bu artış üst limite çıkarsa kan vücuttan ve beyinden çekiliyor. Bu da pilotlarda şuur kaybına neden oluyor. Günümüzde pilotların çok uç manevralar yapabilecek jetleri var. Ancak vücudun savunma sistemi bu tehlikeye izin vermeyecek şekilde önlem alıyor. İşte bilim insanları jet pilotlarının bu tehlikeli durumla karşı karşıya kalmaması için zürafaların damar yapısını taklit ederek bir giysi geliştirdiler. Peki zürafaların nasıl bir damar yapısı var? Dikkat ederseniz 4 ile 6 metre boyundaki zürafaların beslenmeleri, su içmeleri teknik açıdan oldukça zor görünmesine rağmen yaratılışlarındaki muhteşem fiziki işleyiş sayesinde herhangi bir sorun oluşmuyor. Zürafaların beyinlerine giden kan basıncı boyunlarının uzunluğu nedeniyle insanlara göre 2 kat daha fazla. Çünkü 2 ile 3 metre yüksekliğe kalbin kan pompalayabilmesi için oldukça yüksek bir basınç gerekiyor. Zürafa su içmek için bu kez başını aşağı indirdiğinde başı kalbinden daha aşağıda olur. Bu da kan basıncının zürafanın yaşamını tehlikeye sokacak derecede yüksek olmasına neden olur. Ancak zürafaların kan damarları bu ani basınç değişikliklerinden hiç etkilenmezler. Bunun sebebi kan damarlarındaki akıllı yaratılıştır.
Yapılan deneylerde ani hareketler esnasında zürafaların boyunlarındaki kan damarlarının kasıldığı ve damarların içinde yer alan küçük emniyet kapakçıklarının kapanması ile kanın beyne kontrollü bir basınçla ulaştığı keşfedildi. Bilim insanları zürafaların damar yapısındaki bu akıllı yaratılışı uçuş esnasında şiddetli basınca maruz kalan jet pilotlarının kıyafetlerine uyarladılar. Jet pilotlarının uçuşu esnasında yer çekimi kademeli olarak artar. 2G kuvvetinde pilot nefes almakta güçlük çeker. 3G'de görme bozukluğu başlar, renkleri ayırt edemez. 4 ya da 5G'ye çıktığında ise artık şuur kaybı ve bayılma gerçekleşir. Bu ciddi risklere karşı önlem alabilmek için bilim insanları zürafaların damarlarındaki emniyet kapakçıklarını pilot giysilerine uyarladılar. Bu giysi sistemi kasılma hareketi yaparak pilotun vücudunda aşağıdan yukarıya doğru masaj etkisi oluşturuyor. Böylece normal koşullarda 4 ile 5G kuvvetinde şuur kaybı yaşayan pilotlar 9G kuvvetine dayanabilecek hale geliyorlar. Hayvanlardaki harika yaratılışın detayları incelendikçe teknolojinin gelişimine katkı da aynı oranda artıyor.